Şimdi ormanlarla alakalı başka bilgilerimiz de var. Bakın normalde arkadaşlar, normalde iklime bağlı olarak Türkiye'nin yüzde yetmişinin ormanlarla kaplı olması gerekir. Ama şu an Türkiye'nin toplam yüz ölçümünün yüzde yirmi yedisi ormanlarla kaplıdır. Neden yüzde yetmiş değil de yirmi yedi diye sorulursa, yani normalde Türkiye'nin normalde yüzde yetmişinin ormanla kaplı olması gerekir. Kaplı olması gerekir. Ama gerekir ama sadece yüzde yirmi yedisi ormanla kaplıdır. yirmi yedisi ormanla kaplıdır diyoruz. Neden yüzde yirmi yedisi, neden yetmişi değil derse bunun nedenini şuna bağlayacağız arkadaşlar. İklime falan bağlamayacağız. Buradaki temel faktör şudur. İnsan faktörüne dikkat edeceğiz burada. Ormanların insanlar tarafından tahrip edilmesinden dolayı yüzde yirmi yedisi ormanlarla kaplıdır diyoruz. Bunun nedeni ormanların tahrip edilmesidir. Yani yakacak ihtiyacıyla olabilir. Yerleşim alanı açma ihtiyacıyla olabilir. Yeni tarım alanı açma ihtiyacıyla olabilir. Her şekilde ormanlar tahrip edildiği için yüzde yetmiş olması gereken orman varlığı şu an sadece yüzde yirmi yedidir diyoruz. Ondan sonra iki tane faktörümüz var arkadaşlar. Dikkat edeceğimiz ormanlarla alakalı. Ormanlar geniş yapraklı ve iğne yapraklı ağaçlardan oluşur. Geniş yapraklı ve iğne yapraklı ağaçlardan oluşur. Bu yaprak koşulunu ne belirler? Yani ağaçtaki yaprak türünü ne belirler? Bunu arkadaşlar ağaçtaki yaprak türünü geniş ya da iğne olmasını belirleyen faktör sıcaklıktır. Sıcaklık faktörü belirler. Şimdi eğer yer, bulunduğu yer sıcak ve nemli bir yer ise geniş yapraklı ağaçlar oluşur. Soğuk bir yer ise iğne yapraklı ağaçlar oluşur. Geniş yapraklı ağaçlar sıcaklık ister, soğuğa dayanamaz. Onun için kışın yaprak dökerler. Ama iğne yapraklı ağaçlar soğuğa dayanamadıkları için kışın yaprak dökmezler. Yani bunu belirleyen temel faktör sıcaklık diyeceğiz. Eğer sıcak bölge ise, sıcak ise geniş yapraklı ağaç olur. Soğuk ise iğne yapraklı ağaç olur. Geniş yapraklılar yaprak döker kışın ama iğne yapraklılar yaprak dökmez.
Geniş yapraklar yapraklarını dökerler ama iğne yapraklar yaprak dökmezler. Buradaki bakın faktörümüz sıcaklık faktörüdür. Geniş yapraklı ağaç sıcak yer ister, sıcak bölge ister. Onun için kışın soğuğa dayanamaz ve yaprak döker. İğne yapraklı ağaçlar soğuk yerde bulunur. Soğuğa dayanabildikleri için kış mevsiminde yaprak dökmezler. Şimdi bunu da böyle açıkladıktan sonra hangisi geniş yapraklı, hangisi iğne yapraklı? Bunlara bazı örnekler verelim. Şimdi sıcaklık isteyen, yaprağını döken geniş yapraklarla iğne yapraklara ağaçlardan örnekler verelim. Şimdi geniş yapraklılar diyelim şuraya. Geniş yapraklı ve iğne yapraklı diyoruz. Şöyle başlıyoruz. Diyoruz ki geniş yapraklara örneğin meşe, kayın, gürgen, kestane, ıhlamur, akçaağaç, kavak ağacı gibi bunlar geniş yapraklar. İğne yapraklar çam örneğin en bildiğiniz ama çamın türleri var. Kızılçam, kara çam, sarı çam gibi türleri var. Bunlar dışında ladin, sedir, servi, göknar ağaçları da iğne yapraklı ağaçlardır. Bakın şu ağaçlar sıcak yerde olacak, kışın yaprak dökecek. Bunlar soğuk yerde olacak, soğuğa dayanıklı olacak ve kışın yaprak dökmeyecek ağaçlar olacak. Zaten dağ yamacında bulunursa arkadaşlar bunlar alt kesimde olur. Yani bir dağ yamacı verilirse size dağın alt kesiminde geniş yapraklar olur. Sonra karma olur. Daha sonra iğne yapraklı olur. Yani yukarıya doğru çıkıldıkça sıcaklık azaldığından sıcaklık azalır. En üstte de dağ çayırları olur. Yani şöyle olur. En altta geniş yapraklar. Niye? Çünkü bunlar sıcaklık ister. Daha sonra karma. Geniş iğne karışık. Daha sonra iğne yapraklar. İğne yapraklar soğuğa dayanabildiği için daha üstte bulunur. Artık dağın en üst kısmında sıcaklık iyice düştüğü için o bölgede ağaç yetişemez. Onun için dağ çayırları bulunur. Yani geniş yapraklar dağların alt kesiminde bulunan sıcak yerlerde, iğne yapraklar ise yukarıdaki soğuk bölgelerde bulunur. Geniş yapraklar kışın yaprağını döker, iğne yapraklar dökmez. İsim olarak sorulursa da şu ağaçları aklımızda tutmaya çalışıyoruz. Sarı çam, kara çam, çam olan hepsini, Fıstık çamı da var, o da olabilir. Çam varsa iğne yapraklı. Ladin, sedir, servi, göknar iğne yapraklı. Meşe, kayın, gürgen, kestane, ıhlamur, akçaağaç, kavak ağacı gibi ağaçlar da geniş yapraklı ağaçlardır. Bunlar da arkadaşlar dikkat edeceğimiz bir nokta daha var. İç bölgelerde en fazla bulunan ağaç meşe ağacıdır. İç bölgelerde en fazla meşe ağacı bulunur. Kayın ağacı en fazla Karadeniz'de bulunur. Kızılçam ise en fazla Akdeniz'de bulunur. Bunları da lütfen aklımızda tutalım. Akdeniz'in normalde bitki örtüsü kızılçamdır. Kızılçamın tahribiyle maki oluşur. Onun için sorularda karşınıza kızılçam çıkarsa Akdeniz'de arayacaksınız. Kayın ormanının en fazla bulunduğu bölge Karadeniz'dir. İç bölgelerde en fazla bulunan ağaç türü de meşe ağacıdır. Bunlara dikkat edeceğiz. Şimdi bunları not ettikten sonra bir nokta daha var ormanlarla alakalı. Orman üst sınırı ve alt sınırı diye tabirler duyacaksınız. Bunlar ne demek? Bakın şunları duyarsak orman üst sınırı veya orman alt sınırı. Orman üst sınırı duyarsanız bunu sıcaklığa bağlayacaksınız. Orman alt sınırı duyarsanız bunu da yağışa bağlayacaksınız. Örneğin orman üst sınırı en yüksek Akdeniz, en düşük Karadeniz. Neden orman üst sınırı Akdeniz'de yüksek, Karadeniz'de düşük derse neye bağlıyoruz? Diyoruz ki kuzeye doğru gidildikçe sıcaklık azaldığı için orman üst sınırı Karadeniz'de alçak, Akdeniz'de yüksektir. Ama bunun dışında derse ki orman alt sınırı, yani ormanın başladığı nokta derse şöyle Akdeniz'de, Karadeniz'de pardon Karadeniz'de ormanlar sıfır metreden başlar. Yani deniz kıyısından başlar. Bunun nedeni alt sınırın düşük olmasının, yani sıfır metreden başlamasının nedeni yağış miktarının fazla olmasıdır. Yani biz tekrar söylüyorum, orman üst sınırı derse sıcaklığa bağlı olarak düşüneceğiz. Kuzeye doğru gidildikçe sıcaklık azaldığı için orman üst sınırı düşecek. Orman üst sınırını sıcaklığa bağladık. Daha sonra diyoruz ki orman alt sınırının yağış belirler. Yağışlı bölgelerde ormanlar daha alçaktan başlar. Örneğin Karadeniz bölgesi yağışlı olduğu için sıfır metreden, yani deniz kıyısından ormanlar başlar. Ama Akdeniz bölgesinde yağış az olduğu için Akdeniz'de ormanlar sekiz yüz metreden başlar. Ormanın başlangıç noktası, yani alt sınırı yağışla, üst sınırı da sıcaklıkla alakalı olacak.
Bir diğer nokta ormanlarla alakalı son notumuz, orman yangınlarıyla alakalı bir soru çıkarsa, orman yangınları derse, orman yangını en fazla orman yangını en fazla Akdeniz'de ve Ege'de görülür. Orman yangını en fazla Ege ve Akdeniz, en orman yangını en az Karadeniz. Neden orman yangını Karadeniz'de az da bunun ikisinde fazla diye bir soru karşımıza çıkarsa, en az olduğu bölge derse Karadeniz'e vuracağız, en fazla derse Ege'ye ve Akdeniz'e bakacağız. Niye bunlarda orman yangını fazla da bunda az? Çünkü arkadaşlar Karadeniz bölgesi biliyoruz ki her mevsim yağışlıdır. Her mevsim yağışlı olduğu için, nem yüksek olduğu için bu bölgede orman yangını pek görülmez. Ama Ege ve Akdeniz bölgeleri yazları kurak ve sıcak olduğundan bu bölgelerde orman yangını ihtimali daha fazladır. Bakın Karadeniz bölgesi her mevsim yağışlı olduğu için, yüksek nem olduğu için, yağış fazla olduğu için Karadeniz bölgesinde orman yangını en azdır. İhtimali çok düşüktür, pek de olmaz. Ama en yüksek derse Ege ve Akdeniz'e bakacağız. Niye dersek yazları sıcak ve kurak olduğu için, yaz mevsiminde sıcaklık yüksek olduğu için, yağış olmadığı için Ege ve Akdeniz'de orman yangınları daha fazladır diyoruz.